Herkese merhaba. Munzur Vadisi'nin ortalarındayım. İnanılmaz güzel manzarayla geldim. Yani yok böyle bir şey. Munzur Çayı'nın e, oluşturduğu vadinin kenarından yol böyle devam ediyordu. Tabii dağların arasından bazı yerlerde saat şu an e, dokuza geliyor. Güneş almamış daha. E, öyle karanlık noktalardı e, ve bildiğiniz soğuktu. Şimdi yavaş yavaş Ovacık'a yaklaşıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Munzur e, Vadisi boyunca geldim. Ovacık'tan geçtim ve şimdi artık yaylanın en noktalarındayım, üst noktalarındayım. Etrafı Munzur Dağları'yla çevrili. E, bu dağların arka tarafları artık Erzincan, Sivas Su şehri oralar. E, ve Munzur Milli Parkı'nın ormanlarını görüyorsunuz. Harika bir coğrafya. İnanılmaz bir vadiden geçtim. Şimdi de Munzur gözelerine gidiyorum. Orada görüşürüz. Munzur Çayı'nın çıktığı noktalar, gözeler deniyor. Ve dağın içinden Muhteşem bir şekilde suyun oluşumu var. Tam ırmağın oluştuğu noktalar, dağın içinden çıktığı yerler, dağın içindeki çatlaklardan dışarıya fışkırıyor sular ve o koca nehir oluşuyor, vadiyi oluşturuyor. Tabii bölge sadece doğal özelliğiyle değil, din turizmi açısından da, inanç turizmi açısından da kıymetli. Alevi e, inancında e, kutsal bir mekan. Dolayısıyla bazı dini ritüeller de gerçekleştiriliyor burada. Ama yani hakikaten çok güzel. İlk çıkış noktası olması hasebiyle bakın ta arkalardan da görebiliyorsunuz. Ee, bilimsel olarak da dağların, yukarıdaki dağların içinde e, nehirler akıyor. Ve o nehirler bazı noktalardan çatlaklar e, oluşturarak dışarıya suyu taşırıyor ve Munzur e, göl şey ırmağı da bu şekilde oluşuyor. Düşünün yani o çatlaklardan gelen sular şunu oluşturuyor. İnanılmaz.